İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncumuz Ayça Ayşin Turan'dan ve karizmatik başarılı oyuncu Yürek Çıkmazı dizisinin başrol oyuncusu Alp Navruz'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, kanalımı izlemede kalın.